Evet, lahanalarımızı ince ince kıydık. Yarım çay bardağından biraz fazla üzüm sirkesi ve iri tuz, iyotsuz iri tuz kullandım ben. Bu şekilde güzelce onları ovduk ve sıkıca cam kavanozlarımıza doldurduk. Ağızlarını kapattık. Bu bir turşu değil. Hemen yenebiliyor. Salatalarınız için harika bir garnitür. Hem daha dayanıklı oluyor, hem daha lezzetli oluyor. Eminim seversiniz. Pratik bir kullanım için ben lahanayı bu şekilde saklıyorum.